Şeyim de arıyorum da o yüzden yani.
Hayatım toplantıdayım. Çok özür dilerim sizden. Bu çok saçma sapan oldu.
Toplantıda, Uygar'la toplantıdayım.
Çok özür dilerim.
Ben de toplantıdayım.
Hayır ama enişte gerçekten.
Duygu ne yapıyorsunuz? Çok çok saçma.
Hayır bak enişte bir şey söyleyeyim mi? Bir saniye.
Lütfen. Lütfen oturur musunuz?
Hayır hayır bir saniye. Sizlik bir durum yok. Bir saniye ben bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Kusura bakma, gideceğiz hemen zaten.
Gerçekten yani ablamı
Şimdi
Lütfen siz oturun. Siz gider misiniz buradan?
düşürdüğün durum ne?
Bahadır gelsin servis alsın, yumuşasın ortam biraz. Simge kaçmasın aman ha.
ee,
Ay benim elim ayağım titriyor abla sen.
Allah Allah. Lütfen çok saçma bu yaptığınız ama.
Ben de su alayım bir tane. Ilık olsun lütfen.
sabahtan beri arkandayım. Kimse şey yapmıyor.
Hayır şunu alayım bari sizin şey.
Genç genç star, bahsettiğim genç star, genç star projesi için konuşuyoruz.
Ya gerçekten ben yani yani var ya bu kadar mı ya?
Genç star için konuşuyoruz hayatım bahsettiğim. Tanımıyor musun hanımefendiyi? Tanımıyor musun hanımefendiyi Simge Hanım? Lütfen.
Evet, Uygar'ı ara Lebip şimdi.
Lütfen ya sizden çok çok özür dilerim. Uygar'ı. Bir saniye Uygar'ı. Ya <laughs> Allah Allah bu çok saçma ama bu yaptığınız çok saçma gerçekten.
Ama yani ben kız tarafı olarak yani saçmalama değil enişte ama yani şimdi bak bir saniye, bir saniye şu yani bu kaçıncı ya?
Duygu saçmalıyorsunuz. Saçmalıyorsun. Bir saniye uy...
Ya yok artık yani.
Bir saniye lütfen. Uygar'ı Uygar'ı arıyorum. Lütfen ya. <laughs> Uygar gelecek şimdi buraya. Ya Uygar
Neden yalan söylüyorsun ki?
Evet, sizinle hiç alakası yok deyin Simge'ye, sen de söyle.
sizinle sizinle hiç bilgisi yok. <laughs> Lütfen yani konunun hiçbir ilgisi yok. Çok saçma bu yaptığınız. Bu yaptığınız çok saçma. Bu yaptığınız saçma.
Evet, Duygu Lebip'in yalancılığından bahset biraz.
Alo.
Gerçekten yani
Hep de kadınlarla toplantı, hep kadınlarla
Alo.
başka bir konu yani hani sizle alakalı değil yani.
K- Uygar.
Başka bir durum var şu an ve gerçekten ya sürekli yalan var yani anlatabiliyor muyum?
Uygar neredesin abi? Lütfen gelir misin?
Ablam artık ne halde, ne halde yani, ne halde.
Lütfen. Uygar gelir misin lütfen? Tamam beş dakikaya burada.
Yani hep kadınlar.
Uygar burada beş dakikaya burada lütfen. beş dakikaya burada.
Abla.
Ne yapayım, toplantım kiminle denk gelirse onu yap. Bu benim projem yani ben bunu yapacağım. Sen tanımıyor musun hanımefendiyi? Hanımefendiyi tanımıyor musun hayatım?
Ya enişte tanıyıp tanımamakla ne alakası var?
Allah Allah.
Yani şu an çok saçma bir şey söylüyorsun. Ha tanıyorsak olabilir, tanımıyorsak olamaz. Bu mu yani?
Duygu saçmalıyorsun.
Ay kim saçmalıyor acaba? Bir bak duruma istersen.
Ben herkesi tanıdım, seni tanıyamadım bu dünyada. Ben böyle bir rezalet görmedim ya.
Var milletin ortasında.
Böyle bir rezalet görmedim yani. İş toplantısındayız.
Ben değil.
İş toplantısındayız.
Milletin ortasında. Bağırma.
Evet, sayesinde işsiz olduğunu söyle Lebip. Tuğçe sen de yüksel.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Sayende işsizim biliyor musun? Şimdi Uygar gelecek buraya. Sayende işsizim.
Gelsin o zaman.
Hem
Gelsin o zaman buraya.
Geliyor zaten, bağırma. Bağırma, rezil ettin beni.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bence şu anda kesin bir tanıdık birine mesaj atıyor. Masadan bir şeyleri at Tuğçe. Biraz daha büyütelim.
kim bağırıyor acaba?
Bağırmayın lütfen. Gider misin buradan?
Uygun bir şey arıyor atmak için bak şimdi zararsız bir şey.
İkiniz de gidin buradan.
Bak şu an, şu an bu
İkinizin de gitmesini istiyorum.
<laughs> Ata ata
ortamda
Gidin buradan.
gömdü.
bağırma.
Ama masadaki mikrofonu atma da. Bahadır devreye gir hadi.
Lütfen gidin buradan.
Gerçekten.
Lütfen çıkartır mısın hanımefendi? Eşim ama çıkart. Çıkartacak. Seni çıkartacak.
Niye çıkartıyor beni?
Aa!
Niye çıkartıyor beni?
Beyefendi, beyefendi. Seni çıkartacak.
Pardon.
Ben böyle rezillik görmedim.
Kim bu? Kim bu hayır?
Çıkartacak. Buranın görevlisi seni çıkartacak.
Eyvah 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 eyvah.
Beyefendi rahatsız oluyor müşteriler. Çok özür dilerim ya.
Ya. Ne de kim sen kimsin yukarı?
İnanamıyorum ya.
Mükemmel Tuğçe. Git sen sinirle git.
İşimden oldum sayenizde, çık git buradan.
Ya sana var ya bravo ya. Bravo.
Duygu, müşterilerden özür dileyin. Duygu, Duygu özür dileyin etraftan. Artık bu kadar da belli etmeyelim oyuncu olduklarını.
Çık git buradan.
Özür diliyorum arkadaşlar. Gerçekten özür diliyorum yani.
Ne yaptınız ya? Bu bir iş toplantısı. İş toplantısından anlamıyor musunuz?
Sen şu an bağıramazsın, anladın mı?
İşimden olacağım biliyorsun değil mi? İşimden olacağımı biliyorsun değil mi?
Beyefendi çok özür dilerim.
İşimden olacağımı biliyorsun değil mi? Sen işine bak kardeşim.
Ablama nasıl bağır?
İşimden olacağımı biliyorsun değil mi?
Diyor, hala diyor ya.
Yeter ya. Çıkın gidin buradan.
Bir şey ikram edelim size.
Kuracağım buraya.
Hanımefendi lütfen, lütfen. Bir şey ikram edelim.
Çık gidin buradan.
Ferit, hanımefendiye bir, bir şey ikram edelim.
Çıkın gidin buradan.
Gidin değil mi?
Çık git buradan. Buradan çık git lütfen. Rezil ettiniz beni yeterince. İş toplantısı diyoruz, anlamıyor musun?
Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım ama.
Ben inanamıyorum ya.
Seviyorum ben bu Simge'yi valla. Haftaya düğünümüz var diye bağır.
Rahatla hadi, tamam, Simge'yle evleniyorum haftaya. Simge.
Seviyorum Simge'yi, seviyorum de.
Gel oğlum. Onunla evleniyorum hafta. Çık buradan lan. Çık git dışarı.
Çirkinleşmeyin o kadar ya. Bahadır müdahale ol olaya, sakinleştir.
Bir arkaya gelin isterseniz.
Çekil.
Hanımefendi bir şey ikram edelim.
Simge'yle evleniyorum haftaya. Düğünümüz var, ona çağırdım.
Evet tamam tamam. Şahane tamam. Yeterince yükseldi. Geliyorum ben. <laughs> Simge kaçacak yoksa geliyorum ben. Hazır olun, geliyorum.
Düğünümüz var, ona çağırdım. Çık git buradan lan. Rezil.
Hanımefendi lütfen. Lütfen hanımefendi.
Sen
Müşteriler kusura bakmayın, özür dileriz.
Hadi bakalım.
konuşma.
Duygucuğum.
Şu an hep
Hanımefendi alabilir miyiz?
hala ya, hala ya.
Hasta mısınız?
Hanımefendi alabilir miyiz?
Hasta mısınız?
Pardon.
Bitti bitti. Bizim, bizim iş bitti zaten. Haftaya da Simge'yle evleniyoruz.
Hanımefendi lütfen.
Tamam çocuklar sende kalsın.
Beyefendi lütfen, lütfen beyefendi. Ferit'im alalım arkadaşlar.
Bir saniye, bir saniye.
Kusura bakmayın efendim, kusura bakmayın.
Sen çık git buradan be. Çıkın gidin şuradan.
Sakin sakin sakin.
Hayret bir şey ya. Keşke.
Sakin sakin. Sakin hayatım, çok aramızda. Özür diliyorum. Tekrar karşına böyle çıkmak istemem. Farkındayım ama kusura bakma ne olur.
Ama kızın siniri bozuldu yani.
Allah'ım ya. Çok acayip bir şey yani. Bu filmlerde falan olabilir diyorum yani. Gerçek hayatta olamaz yani. Bir de tebrik ediyorum, çok iyi oynuyorsunuz ya.
Sinir bozucu oynadılar değil mi?
Helal olsun yani.
Sinir bozucu oynadılar.
Nasılsınız?
<laughs> İyiyim, seninle bir daha böyle karşılaş.
Ya böyle aklıma şöyleyim şu anda.
Çok aramızda Simgecim, çok aramızda.
Uygar nerede hep falan.
Simgecim çok aramızda.
Ben Cihan'a mesaj atıyorum, çabuk buraya gel.
Bunlar böyle haylaz insanlar, kusura bakma canım. Haylazız.
Güzel kandırıldım.
Biraz haylazız, çok aramızda.
Peki tamam, teşekkür ederim.
Çok aramızda.
Merve.
Küçük bir tatlılık yaptık. Ee, sen bizim genç starımızsın. Öpüyoruz seni çok. Arkadaşlar bravo.
Anlamadım ne olduğunu da yani soramıyorum da ne olduğunu. Sorulmuyor ya o an hani.
Gelsin o zaman. Gelsin o zaman buraya.
Dışarı çıkmak istedim yani, içinde bulunmak istemedim o gergin durumun. Garip bir şey çünkü yani böyle iş toplantısına geliyorum ve yani çok ilginç filmlerde olur yani.
İşimden oldum sayenizde, çık git buradan. Beyefendi tamam.
Geldiler, oturdukları anda eyvah dedim yani. Oturunca çünkü kalkılmaz masadan. Oturdukları an korktum.
Lütfen oturur musun?
Hayır hayır, bir saniye, sizlik bir durum yok.
Ya bir şey oldum yani, böyle elim titredi yani, ne olacak acaba eyvah falan, hani masalar uçuşur mu havada falan diye düşündüm yani bir ara. Çünkü bayağı hırçınlar yani, çok iyi çok iyi oyun verdiler. Tebrik ediyorum. Çok aramızda söz yok. Bir aramızda, çok aramızda gerçekten yani, çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.